Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Nahl suresi 60. ayet-i kerimeye geldik. Şimdi bundan önceki birkaç ayet-i kerimede Mevlamız Celle Celaluhu Mekkeli müşriklerin kız çocuklarını diri diri toprağa gömdüklerinden bahsetti. Ya da mesela bazıları gömmüyorsa şayet o kız çocuğunun yanında utançla dolaştırıyordu. Yani böyle yüzü kızarmış, yüzü kararmış utancından dolayı ya da işte kendilerine bir kız çocuğu haberi verildiği zaman yani böyle çok üzülüyordu, çok sinirleniyordu, öfkeleniyordu. Mekke'nin müşrikleri tam cahiliye işte. Yani işte o dedim bazıları diri diri toprağa gömüyordu, Mevlam muhafaza buyursun.
Analarını aşağı almışlar.
İşte gömmeyenler var. Onlar da o kız çocuklarını yanında dolaştırırken işte diyor ya, yani böyle kendilerini böyle utanç içinde hissediyorlardı yani. Utanç içinde dolaştırıyorlardı kızlarını. Hatta mesela yine şu geçiyor tefsirde. Diyor ki kızlarına en ağır işleri yaptırırlardı. Erkek çocuklarına yaptırmadıkları işleri kız çocuklarına yaptırırlardı diyor. İşte utançtan dolayı. Şimdi Mevlamız buyuruyor ki لِلَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ مَثَلُ سَوْ. Şu kötü sıfatlar var ya, hep diyor ahirete inanmayanlarındır. Şimdi burada kötü sıfat dediğinde Mevlamızın işte bu anlattıkları. Yani erkek çocuk, kız çocuk. Hepsi değerli, hepsi kıymetli ama buna rağmen yani kendi cahiliye adetlerinden dolayı bakın kız çocuklarına ne kadar kötü davranıyorlar. İşte diri diri toprağa gömüyorlar. Yani bu dile kolay yani. Böyle söylendiği zaman bile insanın böyle hani derler ya, tüyleri diken diken oluyor. Yani Mevla buyuruyor ki bu kötülükleri ancak ahirete inanmayanlar yapar. Bu kötülükleri ancak ahirete inanmayanlar yapar. Ama velillahil meselül a'la, en güzel sıfatlar ise kimindir? Allah'ındır. Yani bu şu demek, Allah böyle bir şey emretmedi. Allah kullarına böyle bir şey istemedi kullarından. Celle Celaluhu Allah kullarından hayır istiyor, iyilikler istiyor. Ama bu ahirete inanmayanlar var ya, bunlar bile bile kötülüklere imza atıyorlar. Ve huvel azizul hakim. O Allah ki azizdir, yücedir, hakimdir, her işinde hikmet sahibidir. Mesela buraya şöyle mana vermişler. Her işinde hikmet sahibidir derken Allah Celle Celaluhu mahlukatı yani insanları yaratırken nasıl murad etmiş? Bir erkek bir kadından murad etmiş.
Yani insanın yaratılışı neye bağlı? Bir erkek bir kadına bağlı. Allah Celle Celaluhu sadece erkek yaratabilirdi. Sadece kadın da yaratabilirdi. Mevla'ya zor değil bunlar ama Allah Celle Celaluhu bakın bir erkek bir kadın yaratmış. Yani mahlukatın devamı için, estağfurullah, insanların devamı için bir erkek bir kadın lazım. Öyleyse hakim, o her işinde hikmet sahibidir. Öyleyse erkek ne kadar değerliyse kadın da ya da kız çocuğu da o kadar değerlidir. Burada şöyle bir hadise anlatmışlar tefsirde. İşte bu Haccac bin Zalim var. Bu zalim Emevi valilerinden bir tanesi. Çok Müslüman katletmiş bu da. Ondan sonra şimdi bir gün böyle makamında oturuyor. Yanında da danışmanları var. Ve demiş ki onlara, ya merak ettim demiş. En güzel ses nedir demiş. En güzel ses nedir? Kimin sesidir? Deyince hemen bir tanesi elini kaldırmış. Efendim demiş, en güzel ses şudur. Bir Müslüman teheccüd namazına kalksa, teheccüd namazını kılsa, arkasından da demiş şöyle hafif hafif yanık yanık Kur'an-ı Kerim okusa, işte en güzel ses o okuduğu Kur'an-ı Kerim'in sesidir demiş. Sağ olsun. Ondan sonra Haccac demiş ki vallahi tebrik ederim demiş. Çok iyi yakaladın. Ondan biri demiş ki, işte herkes şimdi bakış açısını söylüyor. Efendim demiş, bana göre en güzel ses şudur. Anlatıyor şimdi. Mesela bir kimsenin, özür diliyorum, hamile bir hanımı olsa, işte son günlerinde o da kalktı camiye geldi kocası. Camiye geldi, namazını kılacak. O camiye geldi, aradan çok geçmeden bir tane haberci geldi, müjde veriyor. Müjde, müjde, çocuğu oldu hayırlısıyla, sağ selamet diye. Diyor ki bence diyor en güzel ses o habercinin müjde sesidir diyor. Haccac diyor ki bu da güzel, hani evet maşallah, hani yerinde. Bir tanesi diyor ki efendim diyor, bana göre diyor en güzel ses şu. Orada başka biri, ben diyor açken hanımım diyor yemek yapar ve bana seslenir. Bey hadi gel yemek hazır. Bence diyor en güzel ses bu diyor. Hanımın diyor yemek hazır diye seslenmesi. Yani tabii bakın iki tanesi hep hanımların üzerinden gidiyor yani. İlla işte kadınlar olmasa, hanımlar olmasa bu dünya dönmüyor. Mevlamız Celle Celaluhu hakkı hak bilip hakka koşmayı, batılı batıl bilip batıldan kaçmayı cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.